Evet, test on sekiz birinci sorudayız. Tabanlar eşit, görüyor musunuz? Tabanlar eşit. Tabanlar eşitse üstler direkt birbirine eşit olmak zorundadır. Yani bu denklemi çözeceğiz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Küçük olan bilinmeyeni büyüğün ayağına gönderiyoruz. O zaman eksi üç alıyorum. Buraya götürüyorum. bir artı üç eşittir iki x eksi x. iki x'ten bir x çıkarsa x kalır. bir artı üç dörttür. Evet, şimdi burada ne yapabilirim diye bakıyorum. Tabanlar aynı değil ama tabanı aynı hale getirebiliriz. Nasıl? İkisini de üç cinsinden yazacağız. Yani dokuz demek üçün karesi demektir. Bakın yazdım. yirmi yedi de üçün kübüdür. X eksi üç. Hemen üç üzeri. Bakın iki çarpı üç, üç x artı bir gelecek. iki ile çarpacağız yani. iki kere üç altı x artı iki kere bir iki. Yani üç üzeri altı x artı iki eşittir. üç ile de x eksi üçü çarpacağım. Bakın üstün üstü bunlar. Çarpmamız gerekiyor. üç x artı üç eksi üçün çarpımı eksi dokuz yapar. Yani üç üzeri üç x eksi dokuz. Şu anda tabanlar aynı. Tabanlar aynıysa ne oluyordu? Üstler de eşit olmak zorundaydı. Hemen altı x artı iki eşittir üç x eksi dokuz deriz. Küçüğü büyüğün ayağına göndeririz. Yani altı x eksi üç x eşittir eksi dokuz eksi iki olur. altı x'ten üç x çıkarsa üç x kalır. Eksi on bir. Her iki tarafı da üçe bölmem gerekiyor. X buradan eksi on bir bölü üç yapar. Evet, üçüncü sorudayız. Eşitliğine göre x kaçtır diyor. Tabanları aynı hale getirmemiz lazım. yirmi beş beşin karesi demektir. yüz yirmi beş beşin kübü demektir. X eksi dört. Şimdi hemen çarpalım. iki ile dört x eksi biri çarpacağız. iki kere dört sekiz x artı iki ile eksi birin çarpımı da eksi ikidir. Yani beş üzeri sekiz x eksi iki eşittir. üç ile de neyi çarpacağız? X eksi dördü çarpacağız. Çarpıyorum. üç x eksi on iki yapar. beş üzeri üç x eksi on iki. Tabanlar aynı iken ne yapıyorduk? Üstleri birbirine eşitliyorduk. Yani sekiz x eksi iki eşittir üç x eksi on iki. Küçüğü büyüğün ayağına gönderiyorum. Yani bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bilinmeyenleri burada topluyoruz. Artı üç x karşı eksi üç x olarak geçti. Eksi on iki karşıdaydı zaten. Eksi ikiyi de yanına gönderdik. Artı iki.
sekiz x'ten üç x çıkarsa ne kalır? beş x. Eksi on iki artı iki ne yapar? Eksi on. Bilinmeyenin yanındaki çarpım durumundaysa ne yapıyorduk? Her iki tarafı bu sayıya bölüyorduk. X buradan ne gelecek? Eksi iki. Sıra geldi dördüncü soruya. Hemen yapalım. Şimdi burada şu dikkatimizi çeksin. Biri bir bölü dört, biri de altmış dört. Şimdi dörtte birleşecek. bir bölü dört demek neydi? dört üzeri eksi bir demekti. Değil mi? dört üzeri eksi bir diyebilirim direkt. Üzeri iki x artı bir eşittir. altmış dört de dördün kübü demektir. Şimdi bunları dağıtalım. dört üzeri eksi bir ile çarparsak işaretleri değişecek. Eksi iki x eksi bir olacak burası. Burayı da üç ile çarparsak üç kere x üç x, üç kere eksi bir eksi üç. Tabanlar aynıysa üstleri eşit olacaktı. Eksi iki x eksi bir artı bir eksi pardon eksi iki x eksi bir eşittir üç x eksi üç. Küçüğü büyüğün ayağına gönderiyoruz. Bunu da buraya alıyoruz. Eksi bir artı üç eşittir üç x artı iki x. beş x eşittir iki. Her iki tarafı neye böleceğiz? beşe böleceğiz. X yalnız kalsın diye. Yani x'i kaç bulmuş oluyoruz? iki bölü beş.